Sinemada suç bazen gizemi çözülemeyen olaylar, bazen nefes aldırmayan dedektifler, bazense kötü adamın gözünden izlediğimiz hikayelerdir. Ancak her ne olursa olsun şunu biliriz ki ortada bir suç varsa ve film doğru kişilerin elindeyse o hikayenin izleyiciyi peşinde sürüklemesi kaçınılmazdır. Bu listede yer alan 8 filmde suç türüne ait öğeleri farklı biçimlerde kullanarak kendine has bir anlatım tarzı yaratan ve başından sonuna gizemini ustalıkla koruyabilen yapımlar. Goodfellas, Se7en, Prisoners, Fargo ve Zodiac gibi yapımları sevenlerin bu listeden de benzer tada sahip filmler bulacaklarını düşünüyoruz. Herkes hazırsa ilk filmle bir olmazsa olmazla başlayalım. Bir suç listesi yapıp Memories of Murder'ı görmezden gelmek büyük bir suç olabilir. Elbette bilen ve izleyen birçok kişi vardır. Ancak üzerinden bir kez daha geçelim. Filmin yönetmeni Bong Joon-ho yakın döneme damgasını vuran Parasite'la tanınıyor. Ancak ustalığının ilk izlerini aslında çok daha önce göstermeye başlamıştı. Yönetmenin 2003 yapımı filmi Memories of Murder, 80'li yılların sonunda Güney Kore'de gerçekleşen bir dizi faili meçhul cinayeti merkezine alıyor. Bu suçlar aynı zamanda ülkenin ilk resmi seri cinayetleri olarak kabul ediliyor. Bir gerçek hikaye uyarlaması izlemek, karakterlerle ve hikayeyle kurduğumuz bağı her zaman daha özel bir hale getiriyor. Bu filmde gerçek hikaye olmanın ağırlığını güçlü bir şekilde hissettiren bir film. Ne akıllı bir dedektif ne de kusursuz bir seri katil hikayesi. Aksine her köşesinde gerçekliğin kusurlarını taşıyan bir suç başyapıtı. Ve o efsane final hiçbir zaman akıllardan silinmeyecek. Bir baba aniden ortadan kaybolan kızının izini bulmak için onun bilgisayarını incelemeye başlar. E-postalar, sosyal medya hesapları, fotoğraflar, arama kayıtları. Yakaladığı her bir detay yeni bir ipucu demektir. Searching konusu itibarıyla basit bir kayıp vakası hikayesi gibi görünse de onu benzerlerinden farklı bir noktaya taşıyan iki yönü var. İlki filmin baştan sona bir bilgisayar ekranı üzerinden ilerlemesi. Hatta bu Screen Life adında bir tür olarak da biliniyor. Yani olayları sadece ekranda gördüğümüz mesajlaşmalardan, haberlerden veya kamera kayıtlarından takip ediyoruz. Tabii ki bu zor ve riskli bir karar. Ancak bu tercih hem hikayeyle tematik bir bağa sahip hem de filme özgün ve gerçekçi bir stil katıyor. Filmin öne çıkan bir diğer yanı ise bir baba kız ilişkisi üzerinden derinleştirdiği duygusal yönü. Baba bir yandan kızını geri getirmek için çaresiz bir şekilde çabalarken diğer yandan da aslında onu ne kadar az tanıdığını fark ediyor. Ve onun içinde büyüyen çaresizliğe ve pişmanlığa karşın umudunu nasıl koruduğuna tanık oluyoruz.
Are there any Facebook friends you haven't talked to yet?
Yes, 94. And apparently since nobody was actually her friend, I don't know who to talk to without calling every name I read online.
İki yabancının yolu bir gece yarısı tesadüfen kesişir. Her şey sıradan bir tanışma hikayesi gibi görünse de ortama garip bir hava hakimdir. Ve işte tam bu noktada kız bir şeyden emin olmak ister.
Are you a serial killer?
Burada bir oyun başlar. Bu hem ikilinin birbiriyle oynadığı hem de yönetmenin izleyiciyle oynadığı tehlikeli bir oyundur. 6 farklı bölümden oluşan Strange Darling, alıştığımız film yapısının dışına çıkan ilginç bir zaman akışı kullanıyor. Yani hikayeyi kronolojik olarak değil, karmaşık bir sırayla izliyoruz. İşin en garip yanı ise neredeyse her bölüm sona erdiğinde karakterlere ve olaya dair bakış açımızın değişmesi. Kim av, kim avcı, kim haklı, kim haksız? Ya da ara ara sadece şunu soruyoruz. Şu an tam olarak ne oluyor? Sandra evlerinin üst katından düşen eşinin ölümünde baş şüphelidir ve çiftin görme engelli oğulları Daniel dışında olaya şahit olan başka kimse yoktur. Sandra bir yandan kendini aklamaya çalışırken, diğer yandan evliliklerinin ve kişisel hayatlarının en ince detayına kadar masaya yatırıldığı bir dava süreciyle başa çıkmaya çalışıyor. Verdiği her cevap yalnızca toplumun değil, onun bile kendini sorgulamasına neden oluyor. Ve film boyunca Sandra'nın hem dış dünyayla hem de kendi iç dünyasıyla olan hesaplaşmasını izliyoruz. Cannes'dan büyük ödül ve Oscar'dan en iyi senaryo ödülüyle dönen Anatomy of a Fall bir düşüşün anatomisi anlamına gelse de aslında bir evliliğin, hatta daha doğrusu modern insan ilişkilerinin anatomisini irdeliyor. Başrolde Sandra Hüller'in performansına da ayrı bir parantez açmak gerek. Hikayenin merkezinde yer alan ve duygusal yükü çok ağır bu rolü yönetebilmek takdiri hak ediyor.
You do this all the time.
Several times.
You make yourself the victim.
I'm not a victim.
Buraya kadar devam ettiyseniz videoyu beğenmenizi ve henüz abone olmadıysanız Sinemori'ye abone olmanızı rica edelim. Süper teşekkür aracılığıyla da bizi doğrudan destekleyebilirsiniz. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Tokyo'da arka arkaya işlenen korkunç cinayetler. Tüm kurbanların üzerinde adeta bir imza gibi bırakılmış bir X işareti. Ve asıl ilginç olan bu cinayetleri işleyen kişilerin hiçbirinin yaptıkları hakkında en ufak bir şey hatırlamaması. Kendini bu içinden çıkılmaz soruşturmanın ortasında bulan bir dedektif de yalnızca suçluyu bulmaya değil, cinayetlerin ardındaki sırra ulaşmaya çalışıyor. Fakat işin içine girdikçe bulanıklaşan zihni durumun çok daha tehlikeli bir hal almasına yol açıyor. Cure aynı dedektif gibi yalnızca katili bulmakla ilgilenmiyor. Bastırılmış şiddet eğilimlerinin derinlerine inerek suçun doğasını sorguluyor. New York'ta elmas ticaretinin döndüğü kaotik bir bölge ve orada her türlü zorluğa rağmen kendi yöntemleriyle yolunu bulmaya çalışan bir kuyumcu. Howard Ratner'la tanışın. Bu adam öylesine tahmin edilemez bir adam ki onu The Weeknd'le kavga ederken veya Kevin Garnett'a elmas satarken izleyebiliyoruz. Ancak kesin olan tek bir şey var. Howard'ın başı her zaman belada.
Get the fuck off, motherfucker!
Uncut Gems sinemada daha önce pek rastlamadığımız türden çılgın bir tempoya sahip. Gerilim sürekli tırmanıyor, tehlike devamlı büyüyor. Howard'ın baş döndüren hayatının içinde kontrolsüz bir şekilde sürükleniyoruz.
Yeah, boy, man. I got it in. The auction is next fucking week. Give me my glasses.
Heaven Knows What ve Good Time gibi yine iki deli işi filmle dikkatleri üzerine çeken Josh ve Benny Safdie ikilisi, Uncut Gems'te çok daha büyük çaplı bir kaos evreni inşa ediyor. Ve ikili bu evreni yaratırken gerçekliği arttırmak adına gerçek mekanlarda önemli bölümü profesyonel olmayan oyuncularla çalışıyor.
Come on, KG. This is no different than that. This is me. All right? I'm not a fucking athlete. This is my fucking way. This is how I win.
Los Angeles'ın karanlık ve tekinsiz sokaklarında gece boyu yaşanan türlü şiddet olayları ve olay anında doğru zamanda doğru yerde olmak için her şeyini vermeye hazır olan haberciler. Ancak bunların aralarında biri var ki yalnızca haber yapmakla yetinmiyor. Lou Bloom, onun tek amacı yalnızca görüntü yakalamak değil, olayların tam olarak kalbine inip hikayenin merkezine ulaşmak. Haber yapmanın sınırlarını aşan bu adam yalnızca olayları kaydetmekle kalmıyor ve bazen olayları bizzat kendisi yaratıyor.
My motto is, if you want to win the lottery, you have to make the money to buy a ticket.
Nightcrawler, ahlaki sınırlarını yitirmiş bir adamın gözünden medyanın karanlık yüzüne ve başarıya giden her yol mübahtır yaklaşımına yakından bakmamızı sağlıyor. Yalnız başına taşındığı Berlin'e uyum sağlamaya çalışan Victoria, gece kulübü çıkışında bir arkadaş grubuyla tanışır. Ancak bunlar pek de tekin insanlar değildir. Victoria gecenin ilerleyen saatlerinde kendini korkunç bir kabusun orta yerinde bulur.
Verpisst euch! Polizei! Halt! Verpisst euch! Waffen weg! Waffen weg! Verpisst euch!
Berlin'in Kreuzberg semtinde sabaha karşı 4.30'da kayıt tuşuna basılır. O andan itibaren kamera sokaklarda koşturur, kovalar, kaçar, hiç durmaz. Saat 7 olduğunda çekim biter ve film hazırdır. 140 dakikalık bir tek plan. Büyük bir kısmı doğaçlamadan ibaret sadece 12 sayfalık bir senaryo. Victoria benzerine kolay kolay rastlanmayacak sarsıcı bir sinema deneyimi. Listeyle alakalı düşüncelerinizi ve en sevdiğiniz suç filmlerini yorumlara bekliyoruz. Daha fazla film listesi ve sinema içeriği için videoyu beğenmeyi ve Sinemori'ye abone olmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler.